Sevgili arkadaşlar, Söz Misal programının üçüncü bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu haftaki konumuz... Bu haftaki konumuz neydi?
Ne diyecektim ha, unuttum ya. Dur dilimin ucuna gelsene söyleyeyim. Neydi ya?
Bu haftaki konumuz, gündelik hayatımızın vazgeçilmezlerinden olan ve neredeyse bir uzvumuz haline gelen telefonlar.
Alo? Efendim? Ses ver. Alo de. Acaba ben bu telefonu yeni buldum. Sen hangi ara benim numaramı buldun da arıyorsun beni? Pislik be! Sapık! Allah. Efendim? Alo? Hı hı. Ya hayır, hayır. Ee, kredi kartı istemiyorum. Kon Sus! Ben buldum telefonu, ben konuşacağım. Bir, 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 bir. Ne meraklıymışsınız telefonla konuşmaya. Hacı ne kadar ağır yapmışım ben bunu ya. Yarın gideyim kendime bir numara alayım. Herkes arıyor. Arar tabii. Bir diye numara mı olurmuş? Ne kadar gerizekalıyım. Bir diye numara olursa herkes sana ulaşabilir.
Telefonlar, hayatımızı hem kolaylaştıran hem de zorlaştıran önemli unsurlardandır. Dünyada olup biteni takip etmemizi sağlar. Ayrıca bir tıkla dünyayı önümüze serdiği için sosyalleşmeyi sosyal medyada arayanların kimle, nerede, ne yiyip içtiğini de öğrenebiliyoruz. Telefonlar mesafeleri kısaltarak zamandan tasarruf sağlar. Bakın burası çok önemli.
Burası çok önemli. Bu çok önemli bir şeydir.
Eskiden önemli bir olay olsa dahi bunun duyulması günler, belki de haftalar sürüyordu.
Adam üç aylık yoldan haber getiriyormuş ya. Böyle haber mi olur? Üç aylık Eflak Boğdan elçisi geldi. Çağırın gelsin. Nedir? Yangın var. Ne zaman? Yanıyordu yani. Gideyim bakayım.
Bayramlarda kulak felci geçirten telefonlar görüntülü aramanın icat edilmesiyle birlikte el ve kol felcini de beraberinde getirmiştir. Yakında dede ve ninelerimizin telefon ekranından sarkıttıkları ellerini öpersek hiç şaşırmayın. Buna hazırlıklı olun bence. Malumunuz iletişimin sağlanabilmesi için operatörlere ihtiyaç vardır. Bu operatörlerin kimisi zengin işi, kimisi çekmeyen şebekesinden dolayı bitmeyen interneti ve ucuzluğuyla öğrenci işi, kimisi verdiği interneti bile koklatırcasına veren, altı saatte beş yüz dakikayı bitirtmeye çalışan, matematikçilerin bile işin içinden çıkamadığı imkansızlar işi. Ama hepsinin de ortak bir yönü var.
Geceleyin hasta oluyor saat birden ikiden telefon yok. Biz dağa çıkıp da telefon ederiz hastahaneye, ambulans bize gelsin. Yani bu kadar mağduriyet de olur mu? Yani bu kadar mağduriyet olmaz.
Operatörler kafa kafaya verip çekmeyen şebeke hatlarına yıllardır bulamadıkları çözümü sonunda buldular. Bağlan hayata diyen operatörle karşı komşuya bile bağlanamıyoruz. Sen yeter ki hayal et diyenler ise hep hayal aleminde dolaştığı için gerçek yaşamı unutmuş. Gelecek heyecan verici diyenler ise bugünü ihmal etmiş vaziyette ne yazık ki. Buradan tüm operatörlere sesleniyorum. Kendinize yeni bir slogan bulun. Mesela bağlantıda kalalım.
Bağlantıda kalalım dedi.
Evet abi.
Bizim işin mizahını yapmamızın nedeni onların izah yapmamasındandır. Telefonlarımızın ekranına evde kal, hayat eve sığar yazarak ya da çekmeyen şebekenize rağmen verdiğiniz hediyelerle ve hiçbir şey olmamış gibi kapsama alanınızı öven reklamlarla hizmet olmaz.
Yani eğer görüşmezse ben telefonu da kırarım. Haydi. Ha telefonu da kırdım. Ne olacak? E görüşmüyorum. Para vermişim iki yüz üç yüz diye para vermişim telefona. Telefonu da kırdım.